Ünitlerin canını azaltalım.
Abi ikinci topu da getirdim.
Abi o 5 kişi ortadan girecek bak, arkalayacak solu. Şu ortaya toplan.
Bak at getiriyor.
İkmali aldıktan sonra şu ortaya toplan. Soldan at vuruyor. Soldan at vuruyor. Dikkat et.
Havan iş yapıyor beyler. Havan çok iş yapıyor.
Tamam.
Kampı döv.
Tamam, iyice döveceğiz. 30 saniye bekleteceğim. Sonra saldırı komutu vereceğim. Ortadan girin dediğimde gireceğiniz. Sol taraf 10 kişi oynayacak. Ortadan 5 kişi.
Full havan dövebilirsiniz beyler. Havan olan çok iyi iş yapıyor.
Haydi abi, 5,5 dakikamız kaldı. O topçu birlikler otursun.
Abi iki tane topuz burada. Biz bayağı eritiyoruz ya. Ağızlarına sıçtık. Hiçbir şey kalmadı orada.
Tamam.
Kamp çok boşaldı bak.
Abi 20'den geriye yine sayacağım. Yaklaşın, gireceğiz. İlk kapılar önden girecek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Saldırı başlasın. Go. Şarapnel var sağda. Ölmemeye çalış. Kısa kılıçlar o topları kırsın sağ. Sağ, sağ. Ah, aynen. Sungur abi süpersin. Kır orayı. Gir abi içeri. Kepe otur falanslar. Öne doğru giriş noktalarına falanslar otursun. Aldık burayı. Bizim burası. Otur orayı. Setup'la setup'la kahramanları kes. Abi falanks otursun. At girecek. Hepsi at girecektir. Falanks giriş noktalarına şu sağ ön tarafa otursun falanks. Haydi haydi kestik.
Tamam hadi hadi.
Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Otur. Otur otur otur, girmelerine izin verme. Çek kepi. O kısa kılıcı kes. Süpersin. Kes Nova. Çek kepi. Çek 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 çek. Merhafan gir içeri. Kimse ölmüyor bu saatten sonra. Oturun abi.
Tamam beyler.
Haydi bir dakika sonra bizde burası.
Geliş yollarını kapatın. Geliş yollarını kapatın adamların.
Şarapnel istiyorum. Şarapnel istiyorum. Geliş yollarını kapa. Teber oraya otur.
Arkanızı kontrol edin, arkanızı.
Falanks sol tarafa. Falanks aynen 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 oraya oturuyorsun kardeşim.
Arkadan geliyor. Arkadan.
Abicim arkadan geliyor. Mor şarapnelleri koruyun. Arkaya da bir kişi otursun. O havanla mavanla vurabilirsin. Abi kimse ölmüyor. Bak kısa kılıçlar ölmeyin. 30 saniye sonra kep bizim.
Ben sakin topla niye?
Tuttuk bura bizde. Sıkıntı yok. Kesin abi atları.
Bak kimse ölmüyor. İçeride maymunlayacağız. İçeride maymunlayacağız. Mor şarapnelleri kullan. Mor şarapnelleri kullan.
Önden giriyorlar.
Silahşör gelsin.
Önden giriyorlar. Önden giriyor.
Abi girsin girsin, önemli değil. Kepin içinden çıkmayın. Ağır zırhlar kepin içinden
20 saniye. Kepin içinden çıkma.
Çıkmayın abi.
çıkmasın.
Gir abi. Herkes kepin içine abi.
Aldık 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 aldık. 10 saniye
Haydi gitme.
Aldık.
İkmale gitme.
10 saniye 10 saniye.
10, 9, 8.
Goes Sport Mere Afan Sungur abi dön. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, yaşamaz.
Bitti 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 bitti. Yaşamaz. Bitti. Lan bit artık, bit.
3, 2, 1, 0.
Yaşamaz.
Burası bizimdir. Elinize sağlık.
Haydi hayırlı olsun.
Bit hayırlı olsun
Adamsınız be.
Harika.
be.
Adamsınız.
Süpersiniz be.
Helal lan.
Elinize sağlık.
Woohoo!
Harbiden.
Yes be.
Basar com.tr.
Vallahi süpersiniz be.
He,
<laughs> Dur.
çok iyi ya son saniye.
Lan oyuna gir.
Vurduk aldık.